Merhaba arkadaşlar. Bugün yine mega kutu ve star hediyesi açıyoruz. Bu sefer benim kendi telefonumdan. Hadi başla adacık. İki tane oyuncu simgesi. Ne kadar şanssızım ya. Karakter lütfen. Elmas veriyorsun. Daha iyi, evet. Elmas vermekten bırak.
Hadi bir karakter çıksın ama.
<gasps> Oo, karakter çıksın dedi ama kostüm çıktı. Rozet. Allah'ım. Neler çıkacak acaba? Allah bitti. Ne ara? Neyse, kırk iki star hediyesi daha iyi olur inşallah. Ada ne yaptın? O destansı <laughs> Ada yanlışlıkla bastı ve destansı çıktı. Ender. Böyle tutacağım lan. <laughs> Efsanevi veya gizemli çıkana kadar. Ben böyle bekliyorum. Yanlış mı tutuyorum? Yok. Gizemli çıktı. Ne çıktı?
Eh!
Karakter. Lan bütün te- artık maxladık bu karakteri. Anneannemin telefonundan çıktı. Bana çıktı. Şimdi de telefondan, benim telefonumdan çıktı. Oha yani. Destansı. Destansıdan bana bayağı bir kostüm çıkıyor. Artık bıktım bu destansıdan kostüm çıkmasını. Ama telefonumdan destansı hiçbir şey vermiyor. Vay ne kadar şanssız. Ben böyle duracağım lan. Uyuyacağım. Bir şey çıkana kadar.
Bakmıyorum değil mi?
Bak, bak, bakmıyorum. Kesinlikle. Ender vermeyin artık ya. Bir tane karakter mi verip çıkacaksınız? Gizemli. Bunu demeseydim karakter çıkmazdı bak. Bonnie çıktı, çok iyi.
Ah!
Efsanevi.
Anneanne çal, anneanne çal, dede çal.
Dur bekle, yok yok. Bir şey olmaz. O videoları görecek zaten. Hiper şarj mı? Allah'ım. Barley şey almak bir suçtu. Neden?
Abi yakışlandır.
Yakışlan ne, o ne lan?
Anneannemle dedem koşuyor. Bekle abi saçın.
Aha az kaldı, evet evet.
Gizemli. Hadi bir tane daha efsanevi ve Berry çıktı. Oy.
Anneanne, anneanne çağır.
Yok yok, abi videoda görecekler ya zaten. Ada sen de hep anneanneyi çağır diye vurma. Video, video paylaşım olduğunda görecekler zaten. Allah'ım şu an hiçbir şey çıkmıyor. Birkaç karakter çıktı, kostüm çıktı, bitti. Hadi kostüm lütfen. Bakacağım ne kadar altınım var diye. Bakacağım lan. Ada çık. on sekiz elmasım olmuş.
Şimdi
Yuh. Yuh. O kadar mücevheri, o kadar mücevheri kostüm alabilirsin Ada.
ne?
Bu videoda kostüm alabiliriz istiyorsan.
Alalım.
Hayır, o kostüm değil. Git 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 git. Şu git git di- diğer tarafa Ada. Diğer tarafa. Diğer tarafa diğer. Katalog bak diyor. Bak burada. Ay, Ada, Ada özür dilerim. Onu alamazsın. O kadar mücevherimiz var mı? Dur bir bakayım. üç yüz mücevherimiz var. Alabiliriz Ada. Al istiyorsan. Bak aldık. Ada şu an sevinçten ölüyor galiba. Ada sevinçten ölmeni göster. Ada, Ada halka gibi olmuşsun. Allah'ım, Piper'dan daha çok sevindi. Piper açtığımızdan daha çok sevindi. Klase açtığımızdan daha çok sevindi. Neyse. Özür. Ada daha çok mücevherimiz yok. Neyse bu videoyu kapatıyorum. Bay bay. <laughs>
Dur.